Bugünkü göstereceğimiz tutuş şekli pasif fizyolojik lateral fleksiyonda kullanılıyor. Pasif fizyolojik lateral fleksiyon esnasında ankovertebral eklemleri değerlendireceğiz. Bu değerlendirme servikal mobilizasyon ve manipülasyon öncesinde sıklıkla kullandığımız pozisyonlardan. Buna başlarken hasta sırt üstü pozisyonda yatıyor. T2'sinden yukarısı yatağın boşluğunda olacak şekilde yatırdık. Daha önce gösterdiğimiz çene yastık tutuşunu kullanıyoruz. Hastanın ulnar taraftaki parmaklarımızı çenesine koyuyoruz. Kulağın arkasından tuttuk. Omzumuzu hafifçe yasladık. Şu an çene yastık tutuşunu yapmış bulunmaktayız. Birinci metakarpal kemiğimizle hastanın posterior artiküler sütununun üzerinde değerlendireceğimiz segmentlere koyuyoruz. Bunu yaparken farklı segmentler üzerinde elimizi gezdirip hastanın ağrısını sorguluyoruz. Ağrın var mı?
Yok.
2,000 years later.
Burada ağrı var mı?
Yok.
Burada var mı?
Var.
Hastanın problemli seviyesini bu şekilde tespit ediyoruz.